Ben haini vatan değilim. Ölsem dahi mezarımda kemiklerim yine bu milletin refah ve saadetine dua edecektir.
Son halife Abdülmecid Efendi trene bindirilip vatanından sürgün edilirken söylemişti bu sözleri. Osmanlı Hanedanı'nın Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışına çıkarılmasına dair kanunun mecliste kabul edildiği üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte bir heyet oluşturuldu. Saat yirmi iki otuzda İstanbul'daki bütün telefonlar kesildi. Dolmabahçe Sarayı asker ve polis tarafından kuşatıldı. Vali ve polis müdürleri sarayın kütüphanesinde bekleyen halifeye kanunu tebliğ ettiler ve yolculuğa hazırlanmasını istediler. Abdülmecid Efendi hilafete ilga eden kararı tanımadığını söyledi. Ancak heyet ona gerekirse zor kullanılarak saraydan çıkarılıp trene yetiştirileceğini söyledi. Halifenin harem dairesine geçmesine dahi izin verilmeden yol hazırlıkları başlatıldı. Hilafet yanlılarının olayı haber alarak bir taşkınlığa yol açabileceği endişesiyle halifenin trene Sirkeci'den binmesi uygun görülmedi ve hanedan mensupları Çatalca'daki Simplon Ekspresi'ne bindirildi. Vali Haydar Bey, Abdülmecid Efendi'ye iki bin sterlin ve İsviçre'ye giriş vizeli pasaportları büyük bir zarf içinde verdi. Abdülmecid Efendi trene binerken kendisini bekleyen gazetecilere şöyle söyledi.
Şimdilik İsviçre'ye gidiyorum. Yabancıların ihtiraslarına alet olmayacağım. Vaktimi güzel sanatlarla meşgul olarak geçireceğim.
İsviçre'de kaldığı süre içinde Abdülmecid Efendi hilafet makamına geldiği günden itibaren yayınladığı bildirileri bir araya toplayıp Yeşil Kitap adını verdi. Bu acı sürgünü ise hanedan tarihçisi Philip Mansel şöyle özetledi. Hiçbir hanedan Osmanlılar kadar uzun ömürlü olmamıştı ve hiçbir hanedanın gidişi başkentlerinde Osmanlılarınki kadar üzüntü nedeni olmamıştı. Osmanlı Hanedanı'nın sürgününe dair her şey Derin Tarih'in yüz kırk dördüncü sayısında.